Adnan Bey, Niran Ünsal bir dergi röportajı için başörtüsü takmış ve birçok çevreden tepki almıştı. Bugün bir düğünde Cumhurbaşkanımız Niran Ünsal'a dik dur, duruşunu hiç bozma telkininde bulundu. Fotoğrafları da vardı.
Niran aslandır o, aslan. Bak Tayyip Hocam görüyor musun? Böyle nezaketli bir insan. Çok iyi olmuş bu fotoğraf karesi.
Maş, maş,
Konuyu çok iyi vurguluyor.
maşallah.
Konuşması da, moral vermesi de çok iyi olmuş. Modern, dışa dönük, müzikten hoşlanan, resimden hoşlanan, sanattan hoşlanan modern bir delikanlıdır. Şefkatle yaklaşıyor. Şefkatle. Saygıyla yaklaşıyor. Nezaket göstertiyor. Bir sanatçıya hürmet ediyor. Ve onu koruyup kollayan bir üslup kullanıyor. Tayyip Hocam doğru yolda.